Oğuz, Oğuz hiç kaymadı. Oğuz hiç kaymadı.
Sen sal.
İki kere kaydım ben.
Tamam o.
Ben iki kere.
Oğuz, Oğuz kay gir.
Bende bende.
Oğuz gir. Hayır Oğuz'da.
Bende lan bende.
Oğuz'da. Girmedi oğlum Oğuz hiç.
Ben girdi iki defa girdi.
Tamam siz üç kere girdiniz.
Hadi kanka hadi. Üçüncüye giriyoruz biz.
Oğlum çocuk ikiyi daha tamamladı. Şimdi üçüncü oldu.
Ahmet.
Helal.
Burada gir.
<laughs> Amına kadar salağa. El hareket çekiyor kamera.
İki dakika oldu.
Güzel çıktım değil mi lan?
Şş, Ferhat YouTube'a mı giriyor lan bunlar?
Ahmet.
Ahmet, Ahmet bu videoları ne yapacaksınız?
Ahmet. Ahmet.
Sıçtınız.
Çık çık.
Olay bitti. Son bir.
Lan benim son.
Helal.
Benim son iki oğlum. Ahmet. Ben üç kere kaydım.
Tamam. Tam dört dört bitiyor.
Tamam işte ben şimdi dörde gideceğim. Ben son iki kaldı benim.
E Oğuzhan sen giriyorsun, ben giriyorum, Ferhat giriyor.
Vallahi son iki kere kaldı benim.
Lan üçüncüyü girdin, şimdi dördüncü giriyorsun, bitiyor.
Evet dördüncüye giriyorsun.
Hadi gir.
Bu son değil, benim bir tane daha var bundan.
Son kanka son.
Lan! E, senin son oldu ha, bitti senin. Sen mi giriyorsun ben mi? Ben.
Şimdi mi bitti? Bir tane daha var.
Yok yok kayma kanka. Hayır oğlum bitti senin.
Hayır, bir tane daha kaldı.
Ha. Oğlum bir üç yüz altmış falan
Bu kayıyor.
E siktir git oğlum şuradan ya.
atsaydın ha.
Güzel çıktı.
Şimdi benden sonra kimse kaymıyor değil mi? Oraya geçiyoruz son bak.
Ya amına yanlış girdi.
Çekiyor mu lan bu? Ha çekiyorum.
Ben giriyorum.
Çok kötü girdi Rıdvan.
Ben bir girdim.
Ya sikeceğim.